Geveze adamın birinin her sabah bir kuyruk parçası ile bıyığını yağlayıp dostları arasında şunu bunu yedim diye övünmesi. Aşağılık bir kişi bir kuyruk parçası bulmuştu. Her sabah onunla bıyığını yağlardı. Zenginlerin yanlarına gider, ben bir toplantıda yağlı ballı yemekler yedim derdi. Bıyıklarıma bakın der gibi de eliyle bıyıklarını büker, düzeltirdi. Bıyıklarımın yağlı bulunması benim doğru söylediğimin şahidi, yağlı ve tatlı yediğimin delilidir derdi. Karnı ise sessiz sedasız Allah yalancıların hilelerini yok etsin diye söylenirdi. Senin lafın bizi açlık ateşine attı. O yağlı bıyıkların kökünden yolunsun, kopsun. Ey dilenci, senin çirkin lafın olmasaydı bir kerem sahibi çıkar, belki bize acırdı, yemek verirdi. Eğer açlık ayıbını gösterseydin, yani aç olduğunu gizlemeseydin, eğrilik yani yalancılık yoluna sapmasaydın, belki bir hekim çıkar, derdine deva olurdu. Cenab-ı Hak, ey eğri kişi, eğri büğrü hareket etme. Kıyamet gününde doğrulara doğrulukları fayda verir diye buyurdu. Ey alçak adam, eğri büğrü yatma, neyin varsa göster. Artık doğru ol. Ayıbını, kusurunu söylemiyorsun. Bari sus. Kendini hileden, gösterişten çek. Bu kötü huylardan tamamıyla uzaklaş. Bıyığını yağlayan adam hileye saparak devletliyim ve üstün bir insanım davasına girişmişti. Midesi ise aç kalmasına sebep olduğu için bıyığından nefret ediyordu. Allah'ım, onun gizlediğini meydana çıkar. O bizi yaktı, yandırdı. Sen de onu rezil et diyordu. Bedeninin bütün cüzleri o hileci adama düşman olmuştu. Çünkü onların hakkını vermiyor, onları aç bırakıyordu. O bahardan söz ediyordu. Onlar ise kış içinde kalmış gibiydiler.
Adam ihsanlardan, bağışlardan laf edip duruyor, fakat merhamet dalını kökünden söküyordu. Yani tok göründüğü için kimse ona acımıyordu. Tok görünüp midesini aç bırakıyordu. Ya doğru ol ya sus. Kendinde olmayan bir şeyi iddia etme. Ondan sonra Hakk'ın rahmetini gör ve onu doya doya iç. Nihayet onun midesi ona düşman oldu da gizlice dua için el açtı. Allah'ım diye yalvardı. Bu aşağılık adamı rezil et de büyükler, iyi insanlar bize acısınlar, merhamet etsinler. Bütün yarattıklarını seven ve onlara acıyan Allah aç kalmış midenin duasını kabul etti. İhtiyaçtan doğan yanıp yakılma adamın içinden dışına vurdu. Cenab-ı Hak, ey insan, kötülük ediyorsan da, puta tapıyorsan da, madem ki beni gönlünde buldun ve bana dua ettin, yalvardın, yakardın, ben seni mahzun bırakmam. Duanı kabul ederim diye buyurdu. Sen duaya sımsıkı sarıl, yalvar, yakar. Dua sonunda gulyabani yani nefsin elinden seni kurtarır. Adamın midesi kendini Hakk'a teslim edince bir kedi geldi, onun bıyıklarının yağladığı kuyruk parçasını kapıp kaçtı. Evdekiler kedinin arkasından koştularsa da kedi kaçtı. Adamın küçük oğlunun babasının azarı korkusundan beti benzi attı. O küçük çocuk babasının bulunduğu topluluğa geldi. Durumu anlattı. O boş laflar eden adamın şerefini bir paralık etti. Çocuk o kalabalık içinde babasına dedi ki, babacığım, hani senin her sabah dudaklarını, bıyıklarını yağladığın o kuyruk vardı ya. Ansızın bir kedi geldi, onu kaptı kaçtı. Arkasından çok koştuk ama faydası olmadı. Orada bulunanlar şaşırıp gülmeye başladılar. Sonunda küçük düşen adama acıdılar. Onu yemeğe çağırdılar, doyurdular. Ona merhamet yağdırdılar. Sanki onun topraktan yaratılmış bedenine merhamet tohumu ektiler. O da kerem sahiplerinin, iyi insanların iyiliğini, şefkatini, acımalarını görünce doğru olmanın zevkine vardı. Gurura kapılmaktan, kendini üstün görmekten vazgeçti. Doğruluğa kul oldu, köle oldu.